Herkese selamlar arkadaşlar. Ben FUTBOLİST. Bugün sizlere ilk defa video atıyorum. Podcast tarzında olacak ve biliyorsunuzdur podcastlerde bir konu vardır. Bugünkü konumuz Fatma'nın Mavi Dünyası. Belki bu kanalı biliyorsunuzdur. Instagram'dan veya YouTube'dan. Bu kanala dair bildiğimiz ve kaydı bulunan tek bir video var. Fatma adlı kızın marshmallow yiyip konuşup sonlara doğru da kustuğu bir video. Bu videoyla alakalı hani farklı bir video isterseniz yani yorumlarda belirtin. Böyle bir video atabilirim. Öncelikle bunu söylemiş olayım. Şimdi bugünkü konumuza dönecek olursak bu kanalın ismini ve profilini, fotoğrafını kopyalayıp bir shorts atan bir şahıs. Şahıs dememin nedenini birazdan anlayacaksınız. Shorts'u birazdan anlatacağım. Ancak öncesinde bu kızın birkaç videosu daha varmış. Ancak aile durumundan hoşnut olmadığı için kaldırmış. Çocuk hastalığından dolayı ölünce direkt olarak kanalı silmiş. Ben bunu bilmeden önce, yani az önce bu kanalı gerçek sandım. Ve az önce bahsettiğim shorts videosunu gördüm. Ve asıl konu burada başlıyor. Shorts'un başlığı ben malım. Bunu görünce içim buruk olmadı değil açıkçası. Kızın hastalığı veya ölmesi durumunu geçtim. Bir suç olmayan bir kişi hakkında bunu söyleme bulunması beni üzdü. Dediğim gibi eğer kızın videosu hakkında bir video isterseniz yayınlarım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.